Trabzonspor'da geçen sezonun 34. haftasında 23 Nisan 2022'de oynanan Adana Demirspor karşılaşmasında sakatlanıp aşil tendonu yırtığı nedeniyle sezonu kapatarak ameliyat olan Bruno Peres uzun süren sakatlığının ardından sahalara yeniden geri dönüyor. Söz konusu maçta Karadeniz ekibi rakibini 3-1 mağlup etmiş, Bruno Peres ise müsabakada gol atmasının ardından şanssızlık yaşayarak sakatlanmıştı. 266 gündür resmi müsabakalardan uzak kalan oyuncu sezon başında yabancı kontenjanı nedeniyle lisansı askıya alınmıştı. 2022-2023 sezonu ara transfer döneminin 12 Ocak itibarıyla başlamasının ardından Trabzonspor Brezilyalı oyuncunun lisansını çıkartarak resmi müsabaka oynamasının önünü açtı. Teknik direktör Abdullah Avcı, Başakşehir müsabakasında Bruno Peres'e forma vermesi halinde oyuncu görev alabilecek. Bilindiği üzere Trabzonspor Brezilyalı oyuncuyu 2021 tarihinde Roma'dan ayrıldıktan sonra kadrosuna katmıştı. Brezilyalı oyuncunun Trabzonspor ile olan sözleşmesi 2024 yılına kadar devam ediyor.